Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem.
Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemelisin. Kilo vermek istiyorsun değil mi?
Kilo
Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Enerjik, dinamik, bilgi dolu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bağırsaktaki tüm toksinleri atıyoruz ve vücudu alkali hale getiriyoruz, zayıflıyoruz. Artık bayrama çok az kaldı. Hocam bayrama kadar şöyle etkili bir tarif söyleyin. Hızlıca hemen tarifte sonuç görelim. Karın şişkinliğimiz insin ve bağırsaklarımız sağlıklı hale gelsin. Bugün çok basit malzemeler var yanımda ama oldukça etkili. Sadece mide rahatsızlığı olanlar bu tarifimi kullanmamalı. Geri kalan herkes rahatlıkla kullanabilir. Bir de yüksek tansiyon hastaları. Yine doktorunuza danışıp kullanmakta fayda var. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Öncelikle diyorum ki zayıflamak sizin elinizde. Ben iki öğün veriyorum. Hızlı yemek yemeyin, günde bir saat, orta tempolu yürüyüş oldukça en etkili yöntemlerden biridir. Hiçbir şey yapamıyorum diyorsanız o benim, yani bu tarifi uygulayın. Günde bir defa yine zayıflayacaksınız. Günde iki defa da olabilir. Oldukça etkili. Bu tarifimi sabah aç karnına ya da öğlen vaktinde ya da yemekten bir saat önce içebilirsiniz. Sadece mide açken olması benim için oldukça önemli ve etkisini daha çok göreceksiniz. Hadi tarifin yapımına geçelim. Hem de basit malzemelerle. Siz benim tariflerimi seviyor musunuz? Seviyorsanız yorumlara yazın hadi bakalım. Şimdi burada bir bardak normal suyum var. Normal ılık suyu koydum içine. İçine ekliyorum bir çay kaşığı karbonatımı ekliyorum. İngiliz karbonatı vücudu arındırır, vücudu alkali hale getirir, bütün virüsleri öldürür. Covid döneminde bol bol kullandım. Bütün mikroplardan arındırır vücudu. Bakın şöyle 100 milim, 150 milim kadar su koydum. İçine bunun yarım limonu sıkıyorum. Hop bakın şöyle. C vitamini, lif açısından oldukça zengin. İçindeki lifler hızlı zayıflamayı sağlayacak. Şöyle ikisini bir güzelce karıştırıyorum. Şimdi içine bunun bir tatlı kaşığı bizim doğal ev yapımı sirkemizi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı yeterli. Bunu da iyice karıştırıyorum. Benimki doğal elma sirkesi. Hemen suyum hazır. Bakın görüyor musunuz? Ya aç karnına ya da yemekten 1-2 saat önce rahatlıkla içebilirsiniz. Uygulayın. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Hatice hocam şu tarifi de anlatın diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Afiyet olsun. Kimler uygulayacak? Hadi bakalım. Bayrama da az kaldı.